Ben kıyamet günü ne olur bilemem. Ama dinimin bana öğrettiği, Kur'an'dan öğrendiğim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den anladığım, Ebu Hanife'nin derslerinden anladığım nedir biliyor musunuz? Reklamcıların, medyacıların cennet yüzünü zor göreceğine dair bir his var içimde. Henüz sünnet olmamış çocuklara cinsellik aşılayacak kadar, şehirdeki billboardlardan televizyon sahnelerine kadar her yeri cinsellikle doldurmaya sebep olanların, bir tişörtün reklamını yapmak için bir bayanın ancak eşinin önünde teşhir edilebilecek bütün organlarını piyasaya süren reklamcıların, bir çocuğa mı, iki çocuğa mı, 10 çocuğa mı, 1000 çocuğa mı, koca bir nesle mi fuhuş ve berbatlık aşıladığını hesap edeceğiz? Henüz sünnet olmamış çocukların aşk masalları yaşamasına kim sebep oldu bu dünyada? Bunlar zulüm değil mi? İlla çocukları kesmek mi gerekiyor? Bomba ile öldürülen çocuklar zulümle öldürülmüş oluyor da akılları harap olmuş. Düşünme kabiliyeti bitmiş. Sadece oyun oynayabilir. O da cep telefonuyla, sokakta da çıkıp oynamaz. Sadece bilgisayarıyla oynayabilir. Çocuklar yetiştirmiş olmak zulüm değil mi? Bir çocuğun aç kalması zulüm oluyor da, bir neslin harap edilmesi ne oluyor? Ona ne diyeceğiz? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz zulmü neden Hitler'e mal ettik? Firavun'a mal ettik? Nemrud'a mal ettik? Nemrutluk, Firavunluk masa başı işi oldu şimdi. Meslek oldu üstelik.